Tek kapılı araba dediğin bu muydu lan?
Sen ne anladın ki? Tek kapılı işte.
Ulan bu soruna cevap vermek külliyen kelime israfı. Yerim, içerim ama israf etmem.
Deniz, oğlum kapı bozuk galiba lan. Bir el at da çıkayım.
Arada sıkışıyor herhalde, ben açarım.
Lan zaten bir tane kapısı var, oradan binmeye çalış. Lan ne yaparsanız yapın hadi. Ne haliniz varsa görün.
Neredesin sen Kirvem? Sen gelmeyince kızları tek başıma okula bırakmak zorunda kaldım.
Ne lan bu? Sen kızları kızların arabasıyla mı okula bırakıyorsun?
Sen araba bulabildin mi kardeşim? Bulabildiysen ona geçelim.
Ya aslında bizi bırakmanıza gerek yok. Zahmet etmeyin. İşinizden geri kalmayın.
Yapmayın güzel bayan lütfen. Bizim zaten işimiz yok. Boş gezenin boş kalfasıyız biz.
Ama bu da yetti artık ya.
Tek bir şartla bizi okula bırakabilirsiniz. Arkadaşınız da bizimle gelecek.
Kim? İfadesiz Deniz mi? Hanımlar, hanımlar. Siz bizim sırf sizin arabanıza binebilmek için erkeklik gururlarımızı ayaklarımızın altına alabilecek kapasitede insanlar olduğumuzu mu düşünüyorsunuz? Siz bizi böyle mi tanıdınız? Böyle mi tanıdınız bizi? Evet, çok doğru tanımışsınız. Helal olsun size. Tam bir insan sarrafıymışsınız. Takdir ediyorum.
Pardon, şuradan iki öğrenci alır mısınız?
Ne diyorsun sen be? İyice dolmuşa bağladı bu da.
Yok ya öyle değil ablacığım ya. Şuradan yani yoldan hakikaten iki öğrenci daha alsanız da 4'e 4 olsak diyorum bari.
Sinirlenme kız. Metin'in sesi çok güzeldir. Bülbül gibi şarkı numarasız. Bir türkü parçalasın da dinleyin.
Yalnız biz yabancı dinliyoruz.
Tamam, o da yabancı dinliyor. Ne zaman baksam Robert Hatemo dinliyor.
Öyle değil yalnız. Mesela Soldier of Fortune dinliyor mu?
Soldier Fortune ne lan?
Tamam beyler, panik yapmayın. Sivas'taki dedem de hep bu şarkıyı dinlerdi. Soldier of Fortune diyor. Yani kızları da askere alın. Parçala Metin.
Kurban olam size ey komutanlar. Kızları da alın artık askere. Kızları da alın artık
Kızları da alın artık
Arkadaşlar yeter.
askere.
askere.
Tamam. Deniz'i duyamıyorum.
Ben konuşmuyorum ki zaten.
Aa, demek ki o yüzden duyamıyorum. Anlatsana biraz. Nerelere takılıyorsun sen?
Evde takılıyorum.
Aa, home party. Ev partisi yani. En güzelini yapıyorsun vallahi ya. Bu aralar gideceğin bir yer var mı?
Yo.
Var. Bizim mahalle partileriyle ünlüdür zaten. Mahalle olarak tek partili döneme geçtik. Ne kadar seksi varsa mahallede bir eve toplanıyoruz. Sabaha kadar parti yapıyoruz. Gelmek ister misiniz?
Ne zaman?
Bugün.
Tüh ya, bugün bir işimiz vardı.
Yarın.
Aslında bugünü yarın erteleyebiliriz.
Bugün.
O zaman bugünkü partiye biz de gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz. Peki biz gelebilir miyiz?
Gelebilirsin.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Artık biz de kızlarla aynı ortamda bulunabileceğiz.
Kurban keseceğim, kurban.
Kızlar alacağınızı aldınız. Artık akşama iyi bir fingirdeşirsiniz de. Arkadaş bizi müsait bir yerde tükürün. İşimiz gücümüz var bizim ya. Bu nedir ya?
Kurban olam size ey komutanlar. Kurban olam size ey komutanlar.
Kızları da alın artık askere.
Kirvem, öyle bir ev partisi verelim ki Amerika'daki zenci rapçilerin havuz başı partilerinden bile şekilli olsun. Tupac'ler, 50 Cent'ler gelip desin ki kardeş siz ne ettiniz la bro? Biz bu kadar rapçiyiz, zenciyiz, biz Amerika'da bu kadar Latinçiyi bir araya toplayamadık. Abi desinler.
Meraklanma, o iş bende. Kızlar, siz de rutin normal hayatınızdan sıkıldınız mı? Benim çılgın gecem olmayacak mı diye üzülüyorsunuz değil mi? Ev partisi ayağınıza kadar geldi. Ayrımcılık yapmayan, o bu diye ayırmayan, tamamen genele hitap eden genel ev partimize hepiniz davetlisiniz.
Amca senin tipin iyi, kesin kızın da güzeldir. Akşama çağır o da gelsin.
Elitlik, marjinallik yok bu partide. Genel